Herkese merhaba. Tense'ler yani İngilizcede zamanlar serimizde devam ediyoruz. Bugün sizlere Present Continuous Tense yani şimdiki zamanı anlattım. Konuyu çok detaylı anlattım. O nedenle İngilizcesi orta ve ileri seviye olanların bile yeni bir şeyler öğrenebileceğini düşünüyorum. Eğer hazırsanız başlayalım. Bugün Present Continuous Tense'ten yani Türkçedeki şimdiki zamandan bahsediyoruz. İlk önce size bunun kullanıldığı alanları, kullanımını ve anlamını açıklayacağım. Sonra gramatik olarak değişik cümle tiplerindeki formuna bakacağız. Sonra beraber kullanıldığı zaman ifadelerine bakıp konu anlatımımızı bitireceğiz. Şimdi en bilinen kullanım alanı Present Continuous Tense'in şu anda konuşma anında olan olayları tanımlamak. Tam olarak şimdiye karşılık gelen olayları tanımlamak. Buna örnek vermek gerekirse Be quiet, my father is sleeping. Yani sessiz ol, babam uyuyor. Why is the baby crying? Bebek neden ağlıyor? The children are playing in the garden right now. Çocuklar şu anda bahçede oynuyorlar. Cümlelerini örnek verebiliriz. Bu üç cümle de tam o anda konuşma anında olan olayları tanımlıyor. İkinci kullanım yeri tam olarak şimdi veya şu anda olan olayları değil de bu aralar olan olayları tanımlamak için kullanımı. Yine buna örnek verelim. I'm quite busy these days. Yani bugünlerde çok meşgulüm. I am working on a new project. Yeni bir proje üstünde çalışıyorum. Yani bunda tam şu anda çalışmıyor belki ama bugünlerde çalıştığı için these days bugünlerde demek. Bu cümleyi de present continuous tense ile ifade ediyoruz. I must get back to the office. Yani ofise geri dönmeliyim. We are working overtime these days. Bugünlerde mesai fazlası çalışıyoruz. Yine bunu söylediği anda ofiste çalışmıyor. Ama bugünlerde yaptığı bir şey olduğu için bunu da present continuous tense ile ifade ediyoruz. Üçüncü kullanımı yakın gelecekte yaptığımız planlardan bahsetmek. Şimdi burada bunu açıklarken şunu söylemek istiyorum. Biz şu an şimdiki zamandan present continuous tense'den bahsediyoruz. Bu aslında gramatik olarak present continuous tense ama anlam olarak future tense dediğimiz gelecek zamana referans veriyor. Burada Türkçeden de bildiğimiz zaman kayması dediğimiz durum var. Yani gramatik olarak başka bir tense, anlam olarak başka bir tense. Gramatik olarak present continuous tense yani şimdiki zaman ama anlam olarak gelecek zamana benzer bir anlamı var. Yakın gelecekte yaptığımız planlardan bahsediyoruz. Örnekleri görünce daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Jake is leaving Turkey in 2 days. Jake 2 gün içinde Türkiye'yi terk ediyor. 2 gün içinde Türkiye'den ayrılıyor. Evet, çevirisini de şimdiki zamanla yaptım. Ama nasıl Türkçe'de gelecek zamandaki planlarımızı da şimdiki zamanla söyleyebiliyorsak İngilizce'de de bunu yapabiliyoruz. I am seeing some friends tonight. Yani bu gece bazı arkadaşlarımı görüyorum. Göreceğim anlamında aslında. Would you like to come? Sen de gelmek ister misin? Ve son kullanımına geçelim şimdi, dördüncü kullanımına. Bunu yani belki İngilizcesi orta ve nispeten ileri seviye olanların bile çok bildiğini düşünmüyorum. Bu biraz nüans bir kullanım ama hazır her şeyden bahsediyorken bundan da bahsetmek istedim. Present Continuous Tense'i always ve constantly ile kullandığımızda böyle şikayetçi olduğumuz, bizim sinirimizi bozan bir durumdan bahsediyor anlamı çıkıyor. Biliyorsunuz always ve constantly'yi bir önceki videomda Adverbs of Frequency videosunda açıklamıştım. Bu always daima, constantly de sürekli anlamına geliyor. Bunlar normalde geniş zaman yani simple present tense'teki kullandığımız ifadeler. Çünkü bunlar sıklık zarfları aslında. Ama bunu present continuous tense ile beraber kullandığınızda dediğim gibi bir şeyden şikayetçi olduğunuz bir durum anlamı veriyor. Please stop it. You are always complaining. Yani lütfen dur. Daima şikayet ediyorsun. Daima şikayet etmen benim sinirimi bozan bir durum. Dolayısıyla ben de bunu ifade ederken always ve present continuous tense kullanıyorum. He is constantly asking questions. Devamlı soru soruyor. It is so annoying. Çok sinir bozucu. Şimdi burada da yine constantly kullandım ve present continuous tense kullandım. Sürekli soru sorması benim sinirimi bozan bir durum. Zaten it is so annoying demiş hemen sonrasında. Dolayısıyla present continuous ve constantly ikilisiyle ifade ediyorum. Şimdi 4 tane kullanımından bahsettik temel olarak. İlk iki kullanımı aslında bizi daha çok ilgilendiriyor. Üçüncüsü de biraz daha çok ilgilendiriyor. Bunu üçüncüsüne zaten future tense yani gelecek zamanı anlattığımda tekrar bir geri döneceğim. Dördüncüsü de dediğim gibi çok nüans bir kullanım. Bunu ne zaman bilmenizi, çok iyi bilmenizi, aklınıza tutmanızı tavsiye ederim. Mesela YDS gibi böyle çok kenar köşe soruların geldiği bir sınava hazırlanıyorsanız ve yüksek bir not almayı hedefliyorsanız bu tür nüansları da bilmeniz gerekiyor. Evet, kullanımlarından bahsettik. Şimdi gramatik formlarından bahsedelim. İlk önce her zaman olduğu gibi pozitif cümlelerle başlayacağız. Şimdi bunu Simple Present Tense'e göre biraz daha kolay buluyorum. Çünkü böyle orada s koydum, burada koymadım diye bir durum yok. Fiil Olumlu cümlede, olumsuz cümlede, soru cümlesinde hepsinde sonuna ing takısı alıyor. Yani ing takısı alıyor. Zaten burada kırmızı olarak gösterdim belli olsun diye. Sadece pozitif cümlelerde kurarken özneye şu açıdan dikkat etmeniz lazım. Am is are kullanmak için dikkat etmeniz lazım. Ama siz zaten benim nedir bu am is are videomu izlediyseniz ve hangi öznelerle neyin kullanıldığını biliyorsanız bu sizi hiç zorlamayacaktır. Öznemiz eğer I yani ben öznesi ise arkasından am geliyor. Eğer öznemiz he, she veya it veya bunlara referans veren tekil bir özne ise is geliyor. Eğer öznemiz you, we, they özneleri veya bunlara karşılık gelen bir özne ise are kullanıyoruz ve hepsinin de arkasından fiilimizi ing ile beraber kullanıyoruz. Hemen örneklere bakalım. I am coming home. Eve geliyorum. I öznesi için am kullandım. Come fiilinin de arkasına ing ekledim. She is cooking pasta. Yani o makarna pişiriyor. Evet, şok olmayın. Pasta İngilizce'de makarna demek. Öznemiz she, arkasından is kullandım. Fiile de ing ekini ekledim. They are playing football in the garden. Yani onlar bahçede futbol oynuyorlar. Öznem they, arkasından are koydum. Fiile de ing ekledim. Şimdi negatif cümlelere bakalım. Negatif cümlelerde fiil hep ing'li. Fiil kısmında bir değişiklik yok. Sadece yardımcı fiil kısmında ufak bir değişiklik oluyor. Am not kullanıyorsunuz I'dan sonra. He, she ve it'ten sonra isn't veya is not kullanıyorsunuz. You, we, they'den sonra da aren't veya are not kullanıyorsunuz. Bakın burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Is not ve are not, isn't veya aren't olarak kısaltılabiliyor. Ama am not'ın kısaltılmış bir hali yok. Yani amn't diye bir şey yok. Dolayısıyla bunu her zaman am not diye kullanmalısınız. Örneklere bakmak gerekirse I am not feeling well. Yani kendimi iyi hissetmiyorum. She isn't answering any of the questions. Soruların hiçbirini cevaplamıyor. They aren't coming home. Eve gelmiyorlar diye çevirebilirsiniz. Hepsini yorlu olarak çeviriyorsunuz. Çünkü niye bu şimdiki zamana karşılık geliyor. Burada da gramatik şekline dikkatinizi daha çok çekmek için hepsini kırmızı olarak işaretledim. Umarım gerekli etkiyi yaratıyordur. Son olarak soru cümlelerine bakacağız. Sizinle İngilizce'de soru yapma diye ayrı bir video da çekmeyi düşünüyorum. İstiyorum çünkü bu çok problemli bir alan. Bunun farkındayım.
Ama bir yandan da kısa kısa her anlattığım tense videosunda soru şekillerini de göstermek istiyorum. Fazla input'tan, İngilizceye fazla maruz kalmaktan hiçbir zaman zarar gelmez. Şimdi soru yaparken İngilizce'deki klasik mantığımız. Yardımcı fiili başa at. Present Continuous Tense'de yardımcı fiilim ne? Am, is ve are. Eğer öznem I ise yardımcı fiilim am, am'i başa atıyorum. Am I diye başlıyorum ve fiile hemen arkasından ing getiriyorum. Eğer öznem you, we veya they ise are'ı başa atıyorum ve öznenin arkasından gelen fiile ing ekliyorum. Eğer öznem he, she veya it ise de is'i başa atıyorum ve arkasından, öznenin arkasından gelen fiile yine ing getiriyorum. Şimdi burada çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yani bu genellikle İngilizcesi özellikle başlangıç seviyesinde olan öğrencilerin zorlandığı bir konu. Biz bunu böyle anlatıyoruz ya, işte özne we, they ise veya he, she, it ise şunu getir diye. Ama tabii ki gerçek dünyada, gerçek kullanılan İngilizce'de sizin karşılaştığınız özneler her zaman he, she veya it, we veya they olmuyor. İşte Jake oluyor, Amanda oluyor, my father, my mother, the boy, the students gibi ifadeler oluyor. O yüzden size şöyle bir hint, yani bir ipucu vermek istiyorum. Eğer özneniz çoğulsa are, tekilse is kullanın. Zaten I ve you'nun yerine gelebilecek başka bir şey yok. Onları her zaman I ve you olarak göreceksiniz. Ama we, they ve he, she biraz karışabiliyor. Dolayısıyla bu da size küçük bir ipucu olsun. Çoğul özneler için are yardımcı fiili, tekil özneler için de is yardımcı fiili diye. Peki, bu sorularımızı sorduk. Bu sorularımıza nasıl cevap vereceğiz? Kısa cevaplarına bakalım bir de. Am I ile başlayan sorular için olumlu kısa cevaplarda yes I am, olumsuz kısa cevaplarda no I am not. Are ile başlayan sorularımız için olumlu kısa cevaplarda we ile cevap vermeyi seçtim. Özne değişebilir tabii ki. Yes we are. Olumsuz kısa cevaplarda no we aren't. Is ile başlayan sorularımızda olumlu kısa cevaplar yine özne değişebilir. Yes she is veya no she isn't. Örneklere bakalım. Are you cooking? Yemek mi yapıyorsun? Yes, I am. Evet, yemek yapıyorum. Is she telling the truth? Doğruyu mu söylüyor? No, she isn't. Hayır, söylemiyor. Üç tane cümle tipinin de gramatik şekline baktıktan sonra Time expressions yani zaman ifadesine geçelim. Zaman ifadeleri dediğimiz ifadeler bize bir cümlenin present continuous tense yani şimdiki zaman olduğunu sinyal veren zaman ifadeleri. Bunları bilmek özellikle YDS, YÖKDİL gibi sınavlarda çok işinize yarayacak. Çünkü gramer bölümünde ve cloze test sorularında özellikle bir cümlenin hangi tense olduğunu anlayabilmek için zaman ifadelerini, her tense'in zaman ifadelerini iyi bilmeniz gerekiyor. Aslında 4 tane kullanımdan bahsetmiştik. Bu 4 kullanıma göre zaman ifadelerine bakacağım şimdi. Şu anda, tam olarak şu anda olan olaylardan bahsederken kullanabileceğiniz zaman ifadeleri bunlar. Now, right now, at present, presently, for the time being, currently, at the moment, at the present gibi. Size tavsiyem, eğer bunların anlamlarını bilmiyorsanız lütfen şu anda bu videoyu durdurun. Hepsinin anlamına sözlükten bakın ve bunları kelime defterinize kaydedin. Çok fazla şey olduğu için ve bunlar çok basit şeyler olduğu için artık bunların Türkçesini yazmadım. Direkt gösterdiğim örnek cümleleri çevireceğim ama. The director is currently having talks in the USA. Yani yönetmen şu anda Amerika'da konuşmalar veriyor. She is not waiting here at the moment. Yani şu anda burada beklemiyor. Charles isn't taking courses this year or this term. Yani Charles bu yıl veya bu dönem ders almıyor. Bu arada bu birinci kullanımı hem şu anda olan olaylar için hem de yakın şimdiki zaman dedik ya, yani tam şu an değil de mesela bu aralar, bugünlerde, bu dönemde dediğimiz biraz daha geniş çaplı bir şimdiki zaman anlamı da veriyor. Mesela nowadays bugünlerde demek. Yine işte this year bu sene, this term bu dönem demek. İkinci kullanım alanında, şimdi ikinci gruptaki kelimeler tomorrow, tonight, next week ve next year, bunlar aslında gelecek zaman ifadeleri ama hatırlayın kullanım bölümünü açıklarken şunu söylemiştim. Biz zaman kayması dolayısıyla yakın gelecek zamandaki planlarımızdan da bahsedebiliyoruz Present Continuous Tense kullanırken. Bu anlamına, bu kullanımına karşılık gelen zaman kelimeleri de bunlar. Tomorrow, tonight, next week ve next year. I am not going to the party tonight. Yani bu gece partiye gitmiyorum. Gelecek zaman anlamı. Is he visiting his parents next weekend? Yani gelecek hafta sonu ebeveynlerini ziyaret ediyor mu?
Aslında edecek mi anlamında. Yani yine bir gelecek zaman. Son olarak son nüans kullanımına bakmıştık. Always, continuously, constantly gibi ifadelerle kullanıldığında birinin sinir bozucu alışkanlıklarından bahsediyor anlamı veriyordu. Onu da hemen örnek bir cümle verip geçelim. He is constantly talking. Yani daima konuşuyor. I wish he would shut up. Keşke çenesini kapatsa. Hatta yani o kadar sinir bozucu bir ifade ki biraz da kaba bir şey kullanmış. Shut up kelimesini kullanmış. Siz normalde bunu kullanmayın çünkü gerçekten kaba bir ifade. Evet. Konu anlatımımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi biraz sizinle egzersiz yapalım. Buradaki boşlukları is veya are'la doldurmanızı istiyorum. Videoyu doldurup soruları çözün. Ben şimdi cevapları veriyorum. İlk cümlemiz is çünkü Kate öznesi aslında she'ye referans veriyor. Dolayısıyla she is cooking a turkey gibi düşünebilirsiniz. Mom, mother yani anne demek, yani she öznesi yine. Dolayısıyla is kullanıyoruz. John erkekler için kullanılan bir isim İngilizce'de. Dolayısıyla he ve yine is kullandım. The boys çocuklar yani erkek çocuklar demek. Dolayısıyla çoğul bir özne yani they yani are. It is snowing outside. The baby is laughing. The girls are painting Easter eggs. We are eating turkey. The dog is barking. They are celebrating Easter. Okay? Yine bu alıştırmalarla ilgili sorunuz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Son olarak ödeviniz. Burada size çeşitli sorular verilmiş arkadaşlar. Bu soruları doğru yardımcı fiille ve parantez içinde verilen fiilin doğru ing almış haliyle dolduracaksınız. Umarım dersimizi sevmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu dersi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.